Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifi vereceğim. Evet, görünüşü şahane olan poğaçalarımızın yapım aşamasına geçelim. Kasemize bir paket kuru mayamızı alalım. Yarım çay bardağı şekerimi ekliyorum. Bir bardak sütü ekleyeceğim şimdilik ve mayamızı açalım. İkinci su bardağı sütümüzü de ekleyelim. 3 su bardağı süt, evet, üçüncüyü de ekliyorum ve çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı yağımı ekliyorum. 2 tane yumurta kullanacağım. Beyazlarını içine, sarılarını üzeri için kullanacağım. Bir kenara alalım. Beyazlarını da ilave edelim, çırpalım. 2 tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Onu da ilave edelim. Karıştıralım. Unumuzu ilave edelim. Evet, 6 su bardağı unum vardı. Su bardak ölçüm 200 milimlik su bardağı. Ve tekrardan karıştıralım. Arkadaşlar, ben malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilir, yapabilirsiniz. Yıllardan beri yaptığım güzel harika bir poğaça tarifi sizlere veriyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Güzel özlü bir hamur haline getirelim hamurumuzu. Evet arkadaşlar, ben tekrardan tezgahımı bir miktar unumu alıp orada yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzun kıvamı çok yumuşak olacak. Unladıkça elimizdeki hamuru bırakacak. Özleştikçe evet bu şekilde yoğuralım. Evet arkadaşlar, yumuşak ama elimize yapışmayan bir hamurumuz oldu. Hamurumuzu toparladık. Şimdi yeniden kasemizi alalım. Evet, kabarcıkları görüyorsunuz mu? Harika bir baloncuklar oluştu. Üzerine streçleyelim. Elimize de yapışmıyor ama kabarcıklar devam ediyor. Elimizde kabardı hamurumuz, o kadar güzel harika bir hamur oldu. Ve bir saat bekletmeye alalım. Kabarsın güzel böyle. Sonra şekil vereceğiz.
Hamurumuz kabardı. Streçini üzerinden alalım. İplik iplik ayrılan hamurumuzu şeklini bir görelim. Evet arkadaşlar, hamurumuz harika kabardı. Şöyle elimizle bir toparlayalım. Ve tezgahımıza alacağım. Orada da bir havasını aldıralım. İçindeki havacıkları evet kalmasın diye tekrardan kabaracak hamurumuz. O yüzden bir kez daha yoğuralım. Bir miktar unumuzu tezgahımıza serpelim. Ve hamurumuzu evet uzatarak şekil vereceğim. Şimdi bezeleri ayıralım. Ve bezelerimizi yuvarlayalım. Evet arkadaşlar, birinci bezemizi yuvarladık ve kenarımıza aldık. İkinciyi de tekrardan bezeleyelim. Evet arkadaşlar. Hamurlarımızın hepsini bezeledim ve kenara aldım. Şimdi bir bezemizi elimizle şöyle bir açıp üzerine ben birazını zeytinle birazını da şeyle yapacağım, peynirle. Evet. Bir ucuna peynirimizi koyalım. Şöyle bir aparatla çizikleri atacağım ve yuvarlayacağım. Evet arkadaşlar, katlaya katlaya şeklimizi ortaya çıkartalım. Şeklimiz bu olacak arkadaşlar. Uçlarını da hafif bastırtıyorum ve sinimizi alıyorum. İkinci kez de hamurumuzu açalım. Elimizde çok yumuşak olduğu için çabucak açılıyor göründüğü gibi. Hiç oklava merdane kullanmaya gerek kalmıyor. Tekrardan peynir koyalım. Çiziklerimizi atalım ve kıvıralım. İkinci poğaçamız da şeklini aldı. Bir tane de zeytinli göstereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçamız böyle olacak. Bir tane de zeytinli yapalım şimdi. Zeytinlerimi evdeki zeytinlerden kullandım. Bıçakla keserek çekirdeklerini çıkarttım. Evet, aparatımızla kesip zeytinlerimizin üzerine hamurumuzu katlayalım ve tekrar dolayalım. Evet arkadaşlar, zeytinli poğaçamız da bu şekilde. Bütün hamurumuz bitene kadar ben bu işlemi yapacağım. Sinimize dizelim. Yumurta sarılarımızın üzerine bir çorba kaşığı, bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim ve üzerlerine sürelim.
Benim ikisini poğaçam çıktı. Siz hamuru azaltabilir, çoğaltabilirsiniz de dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Üzerlerine susam serpeceğim ben. Siz isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar fırınımı ayarladım. 185 derece fırında ısınıyor şu anda. Kızgın fırına poğaçalarımı göndereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız nar gibi kızardılar. Harika poğaçalarımız oldu. Evet, yumuşaklığına da bir bakalım. Ben sıkıyorum, o kabarıyor. İçleri tel tel ayrılan poğaçalarımız. Yakından gösteriyorum ki içini iyice görebilirsiniz diye. Katlarını da yakından görelim. Evet arkadaşlar, şeklimiz bu şekilde. Poğaçalarımı bir tabağıma aldım. Servisimizi yapalım. Evet arkadaşlar, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Poğaçalarımı beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tarifle tekrar karşınızda olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.